hidayeti, rahmeti üzerimize olsun. Şüphesiz kesin dönüş Allah'adır. Kupkuru topraktan bize nar, bin bir çeşit meyveyi nimetler veren Allah'a övgüler olsun. Allah'a güven. Çünkü her şeyi yaratıcısı Allah'tır. Rızıkları veren Allah'tır. Hastalıkları gideren Allah'tır. Belaları def eden Allah'tır. Rahmetinden kullarına acıdığı için yol gösterici gönderen, onları kötülüklerini örtmek, onları sapkınlıktan, delaletten e, hidayete, doğru yola erdirip kurtuluşa uzanması için yol gösterici kulunu, Resulünü gönderen, kulunu yetiştiren Allah'tır. Sadece Allah'a ve Resulüne ve gönderdiği kitaplara, buyruğuna iman edenler dışında hiç kimsenin kurtuluşa eremeyeceğini ve kendilerini helak etmeden önce onların mutlaka onlardan intikam alacağını haber veren Allah'tır. Allah'a güvenmeyenin hali necedir? Hali nicedir? Bu dünya hayatında bir ottan farkımız, kuruyan bir ottan farkımız, ot da topraktan çıkıyor, küçük filizleniyor, büyüyor, yaşarıyor, sonra sararıyor, dökülüyor, gidiyor. Bu dünya hayatı helak olup gidiyor ot. Ottan farklı olarak bize Allah ot, sonumuzun ottan farklı olması için aynı şekilde yanıyor güneşte ve sonra helak olup gidiyor. So- sonumuzun benzer olmaması için Rabbimiz bizi uyarıyor. Bize nimet vermiş, akıl vermiş, ee, onu idrak edecek kapasite vermiş, ilim vermiş, bin bir çeşit örnekler vermiş. Bütün bunlar düşünelim, bize düşünme nimetini bahşetmiş. Tercihlerimizi iyiden, doğrudan yala kullanalım diye. Yoksa bu dünya hayatında biz dahi değersiz olanları, hurdaya çıkan, çıkanları atıyoruz, eritiyoruz. Şu mesela kullanıldı, bir süre sonra eritilecek, yakılacak, gidecek. Bir yerde değerlendirilse değerlendirilecek ama artık işlemi bitti. Şu e, kanepe e, süngeri bir zamanlar gayet kullanışlı, insanlar faydalandı, işi bitti, sonra gidiyor. Şu ağaçlar artık e, daha farklı şekilde insanlar alanı kullanacaklar. Artık orada ağacın bir işlemi kalmadı. Bak kalktı gitti. Şurada oradaki taşlar, kayalar benzeri. Biz dahi bizim işimize yaramayanı atıyoruz. Bizim insanın işe yararı olması lazım. Atılıp e, helaka atılanlardan olmamamız için.
Yani bizim işe yarar olmamız doğruyu, iyiliği emretmemiz, kötülükten nehyetmemiz, uzaklaştırmamız, men etmemizle alakalıdır. Allah'ın yolunu kendi nefsimizden başlayarak ayakta tutmamızla alakalıdır. Biz Allah'ın indirdiğini kendi nefsimizde başlayarak e, gözettiğimizde biz kendimizi de potansiyel üzere yaratılmış olduğumuz değere doğru ancak o zaman gidebiliyoruz. Başka türlü bizim hiçbir değerimiz neden olsun? Yani duanız olmasa, Rabbinize sığınmanız, yalvarmanız, yakarmanız olmasa sizi Rabbim size ne diye değer versin? Hayır, yalanlarsanız şu anda çoğunuz hala bir şüphe içerisinde kıvranıp duruyorsunuz. Andolsun azap sizi neden peşinize düşmesin? Rahmet göndermiş Allah. Rahmet yolunu alanen açıklayan Resulünü göndermiş. Bunu dikkate almayıp onu yüz çevirip üstelik yalanlamak elbette ki ancak helaka at, kendini helaka atan, kendilerinden intikam alacak, alınacak olanların yapacağı iştir. Yahu bundan yüz çevirir mi adam? Bu rahmettir, bu hidayet yoludur, bu kurtuluş yolunu yoludur. Bundan şüphe edilir mi? Yani aklı selim bir kimse zaten doğru söyleyenle yanlış söyleyenle Allah'ın izniyle ona verdiği takdir ettikleri doğrultusunda kolaylıkla anlayacaktır. Bunun için Rabbimize sığınalım. O rahmeti her şeye kuşatan, her şeye e, hükmedendir. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Muhammed Reşit Yılmaz, beklenen, müjde verilen, <sighs> Mehdi diye müjde verilen, Mesih diye kimi toplumlar farklı isimlerle biliyor. Onların temeli e, Allah'tan bir yol gösterici e, noktasına çıkıyor. Hepsini de aynı kişi olduğundan kuşkunuz olmasın. Ben hepinize, bütün insanlara Allah'ın rahmetinden gönderdiği, göklerin ve yerin mülkü kendisinin olan Allah'ın rahmetinden gönderdiği Resulüyüm. O her şeyi yaratan, her şeye bir düzen belirleyendir. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Allah'a itaat edin, elçisine itaat edin, Resulüne uyun ki Allah sizi mağfiret etsin, sizi kötülüklerinizi örtsün. Altlarından ırmaklar akan, meyveleri daimi olan e, ve her türlü nimetin karşılıksız verildiği, artık hiçbir e, zorluğun, darlığın, hastalığın, bıkkınlığın, yaşlılığın olmadığı cennetlerin kalıcı.